Çocuklarda konuşma gelişimini etkileyen altı temel faktör var. İlk olarak, sağlık durumu çok önemli, işitme kaybı veya sık hastalıklar, dil gelişimini yavaşlatabilir. Zeka düzeyi de etkili, zeka geriliği olan çocuklar genellikle daha geç konuşmaya başlar. Sosyoekonomik düzey, çocukların kelime dağarcığını şekillendirir. Daha zengin bir çevre, daha fazla kelime demektir. Cinsiyet de rol oynar, kız çocukları genelde erkeklerden birkaç ay önde gelişir. Aile ilişkileri, sevgi dolu bir ortamda çocukların konuşma becerilerini hızlandırır. Son olarak, konuşmaya teşvik etmek çok önemli, sorular sormak ve etkileşimde bulunmak, dil gelişimini destekler. Her çocuk farklıdır, sabır ve sevgiyle desteklemek en iyisidir.